Çok güzel sosyal donatı alanlarıyla Bursalıların hizmetine sunulacak. Hızlı bir biçimde de ilerliyor. Bundan çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Gerçekten yüz akı bir proje ve Bursalılar eminim ki bu ortaya çıktıktan, kendi hizmetlerine sunulduktan sonra çok memnun olacaklar.
Planlama, projelendirme ve inşa anlamında da çok değerli, çok özel bir proje. Ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki bu ve benzeri projelerle Bursa'mızın değeri de, katma değeri de daha da fazla artacak.
Bursa'mız ecdadımızın bize emanet ettiği çok değerli bir şehir. Biz de bizden sonraki nesillere çok daha güzel bir Bursa olarak teslim etmeyi hayal ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Pandemi süreci hayatı sınırlıyor. Kamu olarak bizler bu çalışmaları sürdürmemiz lazım ki onunla da mücadeleyi sürdürebilelim. Hem yapmış olduğumuz projeleri, sözlerimizi yerine getirmiş olacağız. Hem de pandemiyle mücadelede inşallah bunu hep birlikte bir önce aşacak, normal günlere döneceğiz.
Bu tarz hatırlanma onlar için gerçekten önemli bir motivasyon kaynağı. Biz de başkanımıza ve onun gıyabında tüm Osmangazi Belediyesi çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Güzel, bizim adımıza mutluluk verici ve motive edici şeyler.
Hicri yılbaşı Muharrem ayı ve bu Muharrem ayında da tabii bizlerin güzel bir geleneği belediye olarak her yıl bu ayda farklı mahallelerde, çarşıda, değişik yerlerde aşure dağıtıyoruz. Tabii bugünün bu sıkıntılı sürecinde yine aşureyi yaptık. Fakat bu sefer şehir hastanemize geldik. Burada sağlık çalışanlarıyla birlikte bunu paylaştık. İnşallah bu dağıtmış olduğumuz aşure bir paylaşmadır. Güzel bir harmandır, bir karışımdır. Şifa olsun diyoruz. Tüm toplumumuzun üzerinde olan bu pandemi sürecinde bu hastalıktan da kurtulmamıza vesile olsun diyoruz.